Merhaba arkadaşlar, ben Samet abi. Slendrina The Killer'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün bu korku oyununu oynayacağız. Şöyle play diyerek hemen clear birden başlayalım, başlayalım arkadaşlar. Hard modda oynayacağız arkadaşlar. Direkt hard'da hepsini bitirelim, hiç easy macy uğraşmayalım. sekiz tane kitap bulmamız lazım. Direkt sağ taraftan başlayalım şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Biliyorum bayağıdır video atmıyorum. Hepinizden çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Bazı sıkıntılardan dolayı atamadım arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Evet, bir anahtarımız bulduk. Kitaba ihtiyacımız var kardeşim. sekiz tane kitap. Fazla değil. sekiz tane kitap çok az değil ama fazla da değil yani. Bir tane bulduk bak, güzel. One kitap. One books. Herhalde böyle deniyor. Bilmiyorum yani. Biliyorum da yani arkadaşlar, şimdi hava atmak istemiyorum yani. Yoksa İngilizcemiz süperdir. Şuradan devam edelim ha. Şuraya bir girelim. Tamam, anahtarımızı verdik. Bir tane kitap aldık. Çok güzel. O bu tarafa da giden yer varmış. Tamam. Ay. Bana şaka yapma ama. Oh my. Nasıl sikerim böyle şey lan? Ya niye bu kadar çabuk öldü? Oğlum çok çabuk öldü lan. Tekrar deniyorum arkadaşlar. Şöyle hard'dan gireceğim. Salak salak atıyor ya. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum. Buradan gideceğim. Çek lan kafanı yavşak seni. Senin bakışına mı korkacağım ben göt. Kitap ver reis, kitap ver. Siktir git. Aga kitap ver be ya. Hangi odaya girersem boş he. Bir tane daha girdim de. Siktir git, senden mi korkacağım? Al artık şu kitabı. Anahtar da aldık, güzel. O göte bak, almıyor ya. Tamam, bir tane daha kardeşim, üç. Hadi beş tanecik. beş taneyi de buluruz inşallah. Kolay uğraştırmaz.
Kardeş şimdi böyle gidiyorum ha. Böyle mi gidelim? Aynen. Kesin boşluk bunun sonu, duvar. Ne dedim? Yavşak oyun. Boşa yürüttürüyor beni. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan düz devam edeceğim aynen. Tamam, bu oda bitti arkadaşlar. Tamam, burayı çözdüm. Bu sol X'in solu hemen bitti. Şuraya gidelim arkadaşlar. Kısa olan odaya. Ver. Son dört kitap. Burada da bir tane çıksa var ya deli deşit olurdu ama yok. Son dört kitap arkadaşlar. Onları da buradan bulacağız artık. Boş. Hadi kardeş. Anahtar çok güzel. Reis odaları boş verme ama ve kitap ver bize şimdi yani. Uğraşmayalım boş boş. Tamam. beş. Son üç tane arkadaşlar kaldı. Kesin düz duvar kesin aynen. Orada arkadaşlar. Bak işine kardeşim. Kolunu görmesem var ya. Eyvayı yemiştik. Şuradan gidelim arkadaşlar. Burası iyiydi. Burada kitap yok. Şöyle devam ki. Yok kardeşim, beni korkutamazsın öyle. Tamam, iki tane. Hadi buradan da bir tane. Ya yok. Arkamda şu anda hemen ha. Baba baba göte. Beni takip ediyor. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. Son iki kitap ya. Son iki. Hadi bir tane şuradan ver be. Neyse anahtar da iyidir. Sıkıntı yok. Şurayı açalım, burası anahtarlı. Tamam, çok güzel. yedi. Burada var mı bir şey? Yok. sekizde buluruz herhalde inşallah. Kardeşim bak şimdi beni şey yapma. Kardeş sekiz yok mu ya? Lan bir tane bir tane böyle olmuyor kardeş. Aa, tamam burada net bir tane daha bulurum. Net. yüzde yüz. Aha bak sekiz. Versene kardeş. Arkadaşlar çıkışı bulup kaçıyoruz. Buradan siktir olup gideceğiz şimdi.
Bas kardeşim, bas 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 bas. Sonunda be ya. Oyun birazcık deli etti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. O kadar olacak. Hayır. Sakın ölemem, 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 ölemem. Bu no is coming arkadaşlar. Şu anda hayatta olmaz yani. İzin veremem böyle bir şeye. Şimdi çıkışı bulmam lazım. Çok zor olmaz çıkışı bulmam arkadaşlar. Şöyle devam et. Çıkışı kolay bulurum yani. Tam böyle. Sanırım buradan. Böyle değil, böyle. Bura nereye? Tam burası değil. Şöyle devam et kardeşim. Kardeşim bana çıkış çıkış hadi burası. Vallahi burası arkadaşlar. Bu kadar basit. Hadi siktir git şimdi ebenle beni. Göt veren seni. Ne yazıyor arkadaşlar burada bilmiyorum. Üşenmezsem Türkçesini yazarım altına. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölümde de Clear ikiyi oynayacağız. Ee, videomuz bu kadardı. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.